Herkese tekrardan selamlar. Bu videoda hazır 9. jenerasyona girerken ve 8. jenerasyonu bitirirken şöyle bir video fikri aklıma geldi. Bu nesilde en çok beğendiğim grafikleri buraya listeleyeceğim bu videoya. Yani bu neslin en sevdiğim en iyi grafikli oyunları şeklinde. Biliyorsunuz hani grafikler gün geçtikçe gelişiyor hani ve gerçekten bayağı bir gerçek hayata benzemeye başladılar. Hani grafikler gerçekten akıl almaz seviyeye çıktı. Ben de bu neslin teknolojisini en iyi kullanan, hani bize en iyi teknolojiyi sunan oyunları koymaya çalıştım. Sadece gerçekçi olsun diye düşünmedim. Aynı zamanda sanatsal yönüyle de hitap etsin. Yani burada asıl amaç sanat yönüyle, sanat dizaynıyla öne çıkması. Her zaman böyle mesela PUBG çok gerçekçidir hani ama Fortnite çok daha güzel gelir. O tarz düşünün. İşte hem gerçekçilik anlamında hem fantastik anlamında hem çizgi film tarzındaki grafikler de çeşit çeşit şeyler kullanmaya çalıştım. Ama genel olarak en çok göze aldığım kriter, oyunu oynarken ben manzaraya daldım mı? Bir oyun eğer manzaralarına daldırıyorsa o oyun benim gözümde iyi grafikli, iyi sanat dizaynlı bir oyundur. Hani bazen Witcher 3 oynarken atla manzarayı seyredersiniz. Sea of Thieves oynarken sulara bakarsınız, dalarsınız, gidersiniz. RDR2 oynarken işte çevreyi izlersiniz falan. Yani bu tarz şeyler benim kriterim. Hazırsanız listeye geçelim. Editli bir video yaptım. Gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Kaliteli bir video yapmaya çalıştım. Çeşit çeşit görseller ve videolar koymaya çalıştım. Liste iyiden kötüye olarak gitmiyor. Çünkü ben karşılaştırmanın mantıksız olduğunu düşünüyorum. Çünkü bunların hepsi birbirinden farklı, farklı tarzlarda oyunlar. Dolayısıyla ortaya çıkardıkları görsellik de farklı yönde gelişmiş durumda. O yüzden bir sıralamaya göre gitmiyor. Karışık. Nesil başlangıcını PlayStation 4 ve Xbox One'ın çıkışından sonra aldım. Ve PlayStation 5'in çıkışından sonra da durdurdum. Yani Cyberpunk mesela bu listeye dahil olmayacak. Bir de oyunları low'da oynadıysam, eğer low'da oynadığım bir oyun varsa onu hiç düşünmedim bile listeye koymaya. Çünkü oyun dünyasının en iyi grafikli oyunu olsa bile ben low'da oynadıysam zaten bir şey göremem. O yüzden değerlendirmek de doğru olmaz. Minimum medium'da oynadıysam koyuyorum. Mesela Cyberpunk'ı low'da oynuyorum. Onu koyamazdım. Hani güzel gözükse de bazen. Onu koyamazdım çünkü asıl grafiklerini göremiyorum hani. Minimum medium lazım. Crysis 3 gibi oyunlar da yok. Hani mesela Crysis 3'ün de grafikleri çok iyidir. Ama bu videoya koymak isterdim. Ama koyamadım. Çünkü PlayStation 4'e ve Xbox One'a çıkmadı. İkisinden birine çıkması yeterli. Aslında PC'ye çıkması da yeterli bu arada. Da listede öyle bir oyun yok sanırım sadece PC'ye çıkan. Lafı fazla uzattık. Hadi videoya geçelim. Hadi bakalım.
10 numara Gears 4. Evet, listeyi ülkemizde biraz underrated olan serinin bir oyunuyla girmek istedim. Gears'la her ne kadar geç tanışmış olsam da gerçekten çok sevdim. Oynamam 2020'nin son aylarını buldu. Game Pass sağ olsun. Gerçekten seriyi sevmeye, ısınmaya başladım. Gears 5'i de yakında oynayacağım. Gears'ın gerçekten harita dizaynları benim çok hoşuma gitti. Uncharted vari görselliği falan da var. Bazı köy haritaları, kasaba haritaları, renkli binalar, her şey çok hoşuma gitti. Yağmur efektleri de gerçekten çok hoşuma gitti. İşte parçalanma efektleri falan filan. Karakter modellemeleri iyi, hoş da asıl önemli olan gerçekten dünya haritasıydı. Dünyayı gerçekten çok güzel resmetmişler. Gerçekten bir macera yaşıyorsunuz. Renk paleti de oldukça güzel. O insanın içini açan bölgeler olduğu gibi insanı harbiden aksiyona sokan bölgeleri de var. Parçalanma efektleriyle grafikler çok güzel desteklenmiş. Gears 4'ü o yüzden bu listeye eklemek istedim. Dediğim gibi gerçekten oyunun doğası çok güzel, bölgeleri çok güzel, kasaba dizaynları, işte renk paleti, binaların çizimi, her şey benim hoşuma giden, bana hitap eden şeylerdi. Yağmur efektleri olsun falan, her şey oldukça güzeldi. Benim bu jenerasyon oynadığım en önemli oyunlardan biriydi diye düşünüyorum. Grafiklerini gerçekten çok sevdim. O yüzden bu listeye koymak istedim. Gears'ın ülkemize de biraz bilinmesini istediğim için aslında bu listeye koydum. Hem grafikleri güzel hem de ülkemize tanınması lazım diye düşünüyorum. Her neyse, 9. oyuna geçelim isterseniz. Evet, 9. oyunumuz yine ilginç olacak. Bir indie oyun, tabii ki de Will of the Wisps. Aslında ben bunu Ori serisi olarak yazacaktım 9. sıraya. Ancak seri olarak olmasın, düzensiz olmasın diye düşündüm ve güncel olduğu için sadece Will of the Wisp'i ekledim. Ori and the Blind Forest da oldukça güzel görsellere sahip. Will of the Wisps onun gerçekten geliştirilmiş hali, ışık oyunları gerçekten çok geliştirilmiş. Will of the Wisps gerçekten bir başarı hikayesi. Moon Studios'a insanı hayran bıraktırıyor. Bir iki boyutlu oyunun grafiklerinin de güzel olabileceğini, insanı hayran bıraktırabileceğini ben bu oyundan öğrendim. Bu seriden öğrendim. Will of the Wisps gerçekten takdir edilesi bir oyun. Oyun Pixar filmlerinden fırlama, sizi gerçekten masalsı bir dünyaya bırakıyor. Oyundaki su efektleri falan her şey geliştirilmiş. Her şey oldukça hoş. Renkler inanılmaz derecede güzel. En önemlisi ışık oyunları. Kılıcıyla vurduktan sonra ortaya çıkan efektler, çevre görselleri, çevre ışıkları, her şey 10 numara. Ori benim gerçekten iki boyutlu platformlara ilgimin oluşmasını da sağladı. Gerçekten oyunu görün. Abi bu oyun sanat eseri. Okullarda edebiyat dersinde bu oyunun konuşulması lazım. Bu oyuna gerçekten bir şans verin. Gerçekçilikten ziyade sanatı çok güzel. Ya bu oyundan daha güzel sanat dizaynına sahip ben bir oyun görmedim. Gerçekten deneyin.
8 numara Red Dead Redemption 2. Arkadaşlar, bilmiyorum Red Dead Redemption 2'nin başarısından konuşmama gerek var mı? Oyun resmen alın çayınızı, gelin benim haritamda gezin, benim haritamdaki manzaralara dalın, hayvanları falan izleyin. Pandemi dönemi virüs var, dışarı çıkmayın, benim manzaramda gezin diyor. Gerçekten pandemi dönemi RDR2'yi bitirdim. Bu ruh halimi aşırı iyileştirdi. Oyun sanırım bu jenerasyonda gördüğüm en gerçekçi grafiklere sahip oyun. Gerçekten Rockstar her türlü profesyonelliğini bu oyunda konuşturmuş. Fizik motoru, parçalanan şeyler, karakter modellemeleri, dünya, yağmur, her şey ne varsa. Yani say say bitmez bütün efektleri, bütün dokuları, her şeyi güzel bu oyunun kısaca. Her şeyi gerçekçi. Bu oyunu kaldıracak PC'niz varsa, hala oynamadıysanız mağaradan çıkın ve oynayın. Bence bu jenerasyonun en gerçekçi grafikleri Red Dead Redemption 2'de. İsterseniz bir sonraki oyuna geçelim. Evet. Listemizin 7. sırasında Türkiye'de yine pek popüler olmayan, Batı'da da yeni yeni popüler olmaya başlayan bir serinin oyunu var. Yakuza Kiwami 2. Yakuza Kiwami 2 aslında Yakuza 2'nin bir remake'i. Oyun Dragon Engine'i kullanıyor ve oyunun grafikleri gerçekten çağ atlamış Zero'ya falan göre. Japonya'nın o ışıldak atmosferini oyun gerçekten çok iyi veriyor. Küçük bir haritası olmasına rağmen o dünyayı çok güzel ayrıntılı resmetmişler. O dünyanın, o bölgenin yaşadığını hissediyorsunuz. Oyunun ışıklandırması ve alan derinliği benim en çok ilgimi, dikkatimi çeken şey. Işıklar, tabelalardan gelen ışıklar, alan derinliğiyle hepsini güzelce harmanlayıp bize gerçekten güzel bir Japonya atmosferi sunmuş oyun. Karakter modellemeleri de uçmuş. Hatta yağmur, ıslanma efektleri, işte karakterin yağmurdan sonra ıslanması, hepsini çok güzelce yapmışlar. Oyun sizi çok kolay Japonya atmosferine sokuyor. Karakter animasyonları da gerçekten çok hoş olmuş. İşte Kiryu'nun yürürken, hareket ederken etrafına bakması, saatine bakması, koluna falan bakması, animasyonları çok organik. Gerçekten oyun sizi alın benim yine Japonya sokaklarında gezin diyor. Yakuza serisini gerçekten deneyin. Hani GTA'dan sıkıldıysanız yeni bir suç, Japonya temalı yeni bir suç oyunu arıyorsanız bence Yakuza'yı deneyin derim. Zaten Game Pass'te 3, 4, 5 de geldi. Zero, Kiwami 1 ve Kiwami 2 ile oynarsınız. Her ne kadar Zero falan eski motorla kullanılsa da Kiwami 2 gerçekten güzel gözüküyor yeni motor sayesinde. Bir deneyin derim. Evet, 6. sırada bir Ubisoft oyunu var. The Division. Division her ne kadar downgrade yemiş olsa da son haliyle bile benim oldukça hoşuma giden bir dizayna sahipti. Karlı atmosferi oyun çok güzel veriyordu size. İşte New York'un o terk edilmiş kıyamet sonrası atmosferini, işte patlayan arabalardaki yangını, Ateş efektlerini ve kar efektlerini çok güzel veriyordu. Özellikle yerdeki yansımalar falan da çok hoştu. Karlı atmosferi gerçekten çok hoşuma gitti oyunun. Karlı atmosfer konusunda bence iyi bir iş başarmış Ubisoft bu konuda. Ben bu oyunun atmosferini seviyorum. İnsanlar genellikle pek başarısız da görse oyunu, ben oyundan keyif almıştım. Deneme sürümünü kullanmıştım. Gerçekten hoş görüntüye sahipti oyun. Bu jenerasyonda beni gerçekten etkileyen bir oyun oldu. Bence bir bakın, eğer daha önce oynamadıysanız bir şans verin derim ben. Oyunun karlı atmosferi çok güzel. Kar gerçekten <laughs> kendini hissettiriyor. Harbiden üşütüyorsunuz. 5. oyunumuz Witcher 3 Wild Hunt. Artık Witcher 3'ü anlatmaya gerek var mı bilmiyorum ama Witcher 3 grafikleriyle gerçekten insanı büyüleyen bir oyundu. Yine RDR2'de olduğu gibi manzaralarına çok daldığım bir oyundu. 2015'te 8. sınıfa giderken ilk gördüğümde zaten beynimden vurulmuşa döndüm o Kaer Morhen'i falan görünce. Oyunda en önemli şey bitki örtüsü kesinlikle ve karakter mimikleri. Karakter yüz modellemelerini çok ayrıntılı yapmışlar. İşte Geralt'ın yara izleri, Geralt'ın konuşurken yaptığı mimikler falan hepsi çok güzeldi. Oyunda bitki örtüsüyle, fırtınayla o büyük manzaralara bakarsanız gerçekten çok etkileniyordunuz. Bütün ağaçlar sallanıyor, bitki örtüsü falan filan. Grafikler çok hoştu gerçekten. Doku, karakterler, ondan sonra kıyafetlerdeki kumaşlar hepsi özenle hazırlanmıştı. Her şeyi seçebiliyordunuz. Witcher 3 gerçekten etkileyici bir oyundu o konuda. Hem güzel grafikler hem de güzel manzaralar hem de büyük bir geniş açık dünyayla kendine aşık ediyordu oyun resmen. Witcher 3'ün kesinlikle bu listede olması gerektiğini düşündüm o yüzden. Bir sonraki oyunumuza geçelim isterseniz. Listemizin 4. sırasında bir Call of Duty oyunu var. Biliyorum Call of Duty eski şaşalı günlerinde değil. Bu jenerasyon biz hayranları çok üzdü. Eskisi gibi efsane değil. Mesela Call of Duty Modern Warfare'lar gibi bir efsane çıkaramadı bu jenerasyon. Ama World War 2 bence bu jenerasyonun en iyi oyunu. Hem köklere geri dönüş olduğu için hem de güzel bir atmosfer sunduğu için ben seviyorum Call of Duty World War 2'yu. Bence eğlenceli, hoş Call of Duty'lerden biri oldu o eskilerdeki gibi. Bir Modern Warfare 2 falan olmasa da bence en iyi Call of Duty'lerden biri. İkinci Dünya Savaşı atmosferini çok iyi yansıttığını düşündüğüm için bu listeye koydum. Ve bence Call of Duty World War 2 gelmiş geçmiş en iyi grafikli Call of Duty oyunu. Tabii son çıkanlar işte Cold War'lar daha gerçekçi olsa da bu bence daha güzel bir dizayna, sanat dizaynına sahip. İşte mesela Normandy çıkartmasındaki o kötü hava ve savaş havasını çok iyi veriyor. Oyundaki alan derinliği, hareket bulanıklığı hepsi oldukça güzel yapılmış. Yerdeki çamur birikintileri, patlama sonucu oluşan çukurlar, Silah tasarımları, siperlerdeki, cephelerdeki tahtaların çizimi veya karlı durumlara göre atmosfer değişimleri hepsi çok güzel verilmiş. Oyunun geçtiği birçok bölge var ve bu birçok bölgenin farklı iklimi var. Bunu çok iyi yansıtmışlar. Oyunun bence sanat dizaynı çok başarılı o konuda. Gerçekten hani şu oyunu VR'la oynamayı çok isterdim. Bence çok estetik duruyor oyun. Karakter modellemeleri falan da gerçekten çok hoş. Bence Call of Duty World War 2 bu neslin en iyi Call of Duty'si, demin dediğim gibi. Bence Call of Duty World War 2'yu oynamadıysanız, eski özlem çekiyorsanız bir deneyin derim. Grafiklerine gerçekten hoşunuza gidecek. Üçüncü oyunumuz Rise of the Tomb Raider. Bu oyun için ne kadar hype yaptım bilemezsiniz. Baya baya bir hype yaptım. Çünkü 2013'te çıkan reboot oyununu çok sevmiştim Tomb Raider'ın. Ve bu oyundan da beklentim vardı ancak oyun çıktığında pek çok kişi için ve benim için hayal kırıklığı oldu. Ancak şöyle bir gerçek var ki bu oyunun grafikleri gerçekten çok güzel. Lara'nın saçlarındaki telleri tek tek sayabiliyorsunuz oyundaki Pure Hair isimli grafik ayarı sayesinde. Bu ayar artık pek çok oyunda yine kullanılmaya başlandı Witcher 3'te falan. Ancak bunu ilk kullanan sanırım 2013'teki Tomb Raider'dı. Tomb Raider gerçekten farkını hissettiriyor Pure Hair konusunda. Mükemmel gözüküyor. Hani durup Lara'nın saçlarını izlediğim oluyordu oyunda. Lara'nın karakter modellemelerini de çok güzel yapmışlar. Siz ne demek istediğimi anladınız benim. Neyse. <laughs> Şaka bir yana oyundaki karakter modellemeleri harbiden çok güzeldi. Lara'nın mimiklerini falan çok güzel yapmışlar. Yani Lara'nın üzüldüğünde, şaşırdığındaki hareketleri falan hepsi çok organik ve doğal. Kesinlikle bakın derim Tomb Raider'a da. Tabii ki tek iyi olan şey karakter modellemeleri değil. Oyunda fırtınalı bölümlerde, karlarda, Lara'nın saçına karların birikmesi, karları havada tek tek sayabilmeniz veya Suriye haritasında güneşe karşı o çoraklığı hissedebiliyorsunuz. Ben bu Suriye haritasına baktığım zaman oyuna aşık olmuştum. Ta ki oyun bitene kadar. Oyun hayal kırıklığı oldu ancak grafikleri gerçekten çok hoştu Tomb Raider'ın. Bana PC toplatan oyundu zamanında. Gerçekten Rise of the Tomb Raider oldukça güzel bir oyundu grafik konusunda. İkinci sırada bir Crytek oyunu var. Ryse Son of Rome. Ryse ilk başta Xbox One'a özel çıksa da sonradan PC'ye gelmiş bir oyun. Ben ilk çıktığı zamanlar oynayamamıştım herhangi bir Xbox One'ın veya PC'ye çıktıktan sonra güçlü bir PC'm olmadığı için. Ancak PC'mi topladıktan sonra göze attığım bir oyundu. Çok başarılı bulmasam da oyunun karakter modellemelerini ve bina tasarımlarını, tarihi yapılarının tasarımını çok sevmiştim. Oyundaki savaş anı, ilk bölümdeki savaş anı falan hepsi çok güzel resmedilmişti. Karakterin üstündeki zırhın modellemesi ise harikaydı. Kılıç, kalkan, zırh hepsinin üzerindeki demiri hissedebiliyordunuz. Yansımaları falan hepsi çok güzel duruyordu. Ayrıca savaşırken karakterinizin yaptığı hareketler, animasyonlar, yüz ifadeleri hepsi çok organikti. Bununla beraber ışıklandırma ve Mimari yapılar çok güzel resmedilmişti dediğim gibi. Crytek'i zaten biliyorsunuz, Crysis serisinde yaptıklarını. Aynısını Ryse'a da uygulamışlar. Umarız Crytek ileride sadece grafiklerle değil diğer konularda da başarılı bir firma olur. Crytek umarız bir gün Crysis'le geri döner diyerek bir sonraki oyuna geçiyorum. Ve son oyunumuz Batman Arkham Knight. Batman Arkham Knight her ne kadar PC'de sorunlu bir çıkış yapmış olsa da konsolda oldukça iyiydi. Benim oyunu oynamam 2016'yı bulduğu için PC versiyonundaki pek çok sorun çözülmüştü. Oyunu PC'de oynadım ve gerçekten bu oyunun da grafikleri etkileyiciydi. Peki neydi etkileyici olan? Bu oyunun büyük bölümü gece geçiyordu diğer oyunlarda, Batman oyunlarında olduğu gibi. Bu yüzden adamlar ışıklandırmaya çok kasmışlar gece atmosferi yaşatmak için. Oyunda Gotham'ın o karamsar havasını çok güzel alıyorsunuz ve oyunun büyük bölümü yağmurlu geçtiği için yağmurlara çok kasmışlar. Örneğin yağmur yağarken Batman'in zırhındaki o sivri kulaklarına kadar yağmurun akışını görebiliyordunuz oyunda. Veya ne bileyim yolda biriken sular, hepsi çok etkileyici gözüküyordu. Ayrıca oyundaki gelişmiş yağmur ayarlarını açarsanız Batman süzülürken pelerinden bir anda sular fışkırıyordu. Tabi bu konsol sürümlerinde yoktu ancak PC'de vardı. Ayrıca Batmobile'le giderken Batmobile'in çamurlu yollardan geçmesi falan, Batmobile'in kirlenmesi hepsi çok güzel yapılmıştı. Ayrıca Batmobile'le olan savaşlardaki patlama efektleri falan, ışık oyunları oldukça kendine has güzel bir görüntü sunuyordu size. Batman'in dediğim gibi zırhı çok hoş gözüküyordu. Karbon zırhı, işte o teknolojik kısımları, metalleri, metallerdeki yansımaları, pelerinin sallanması, her şey oldukça güzel gözüküyordu. Kendine has bir grafik yakalamışlardı. O yüzden bu listeye koydum. Umarım video güzel olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Şu jenerasyonu bitirirken aradan bir çıkarayım şöyle bir videoyu dedim. Bu jenerasyonun teknolojisinde böyle oyunlar kullandı işte. Tabii şu oyunda olmalıydı, bu oyunda olmalıydı, bu oyunu niye koymadım falan demeyin. Çünkü benim hoşuma gidenleri ve benim oynadıklarımı koydum. Hani oynamadığım oyunu buraya koymadım. Başta dediğim kurallar da önemli tabii. Siz de kendi listenizi falan atabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım çok ses gelmemiştir arka plandan. Aile evinde olduğum için. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.